Kolay gelsin ustam.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Valla ne yapayım ya? Sinyallerin şuralarını parlatacağım da. Zımparalayıp boyayla rötuş yapacağım.
Nasıl yapıyorsun?
Şimdi buralar böyle çizik izleri vardı.
Hı.
Şimdi elimde almış olduğum şöyle bir zımpara var. Zımparanın şeyini de göstereyim ben sana.
Göster bakalım.
Şöyle 100 kum. Bir parça şuradan kestim işte.
Hı hı.
Bu kadarı. Hala şimdi burayı zımparalıyorum böyle. Yüzeyi tamamen pürüzsüz olduktan sonra boyama işlemine geçeceğim. Sprey boyayla. Bu şekilde yapacağız işte. İşte şimdi
Temizli mi yapıyorsun?
temizliyorum aynen önce.
Hı hı.
Bak. Gördüğünüz gibi ne oldu buralarda? Böyle şey izi oldu. Yani tozluymuş gibi böyle. Sanki yıpranmış gibi. Şimdi ben burayı boyadıktan sonra güzel olacak buraya bak şimdi. Evet.
İyi izleyelim seni o zaman. Göster bize.
Aynen. Göstereyim. Şuraları şöyle kapatalım, bu sprey boyanın şeyi gitmesin.
Hı. Buradan kapatmayacaksın mı?
Yok, gerek yok oraya. Şu şekilde yaptığımız zaman kapanmış olur orada. Şu marka bir sprey aldım. 20 liraya.
Fiyatı güzel.
Yani. Evet. Ya da dur hadi seni kırmayayım. Evet, senin bu dediğin yerde yapacağım.
Aynen. Çünkü değiştiriyor sonra çünkü.
Tamam.
Güzel.
Şimdi o zaman şöyle.
Şimdi boyatacağım.
Aynen. Bu şekilde.
Alt tarafta.
Alt tarafı da yapacağız. Tamamdır. Güzel oldu ama.
Hı.
Tamam. Şimdi kurusun, bir kat daha atacağız sonra.
Ama rengi gerçekten değiştirdi.
Aynen değişecek tabii.
Güzel oldu.
Tamam.
Şimdi arka tarafa geliyoruz.
Aynen arka yapacağız şimdi. 10 numara 5 yıldız olacak.
Aynı şekilde.
Aynen. Aynı olacak başka.
Yaptın mı şeyle?
Dur şöyle ayarlayalım. Biraz eriniyorum da. Ya da bant yapayım hadi ya. Bantı nereye koyayım? Yine bir yenileme işlemi işte.
Tamam, şimdi plakamıza ne girmesin diye şöyle kapatalım. Çalkaladıktan sonra tamam, bu şekilde duracak. Sonra bir kat daha geçeceğiz. Şimdi öbür tarafa geçelim.
Kaç dakika sürüyor?
Hadi gel. Şimdi buraya çekeceğiz şimdi bak bir kat daha. Tamam.
Vallahi tertemiz oldu.
Bak şuraya biraz bulaştı böyle.
Burada da bence.
Nerede?
Burada.
Hı, geçti.
Tertemiz.
Tamam. Şuralar diyorsun değil mi?
Hı hı.
Oralarda artık bir ara yapayım diyor. Şimdi de yapabiliriz. Orayı yapmak için şöyle bir şey yapmamız lazım. Boyayı ver.
Yardım edeyim mi? Şimdi işimiz burada bitti. Değil mi?
Evet, gel arkaya geçeceğiz şimdi. Hafiften buraya da bir parlatma işlemi. Hı. Tamam.
Diğer taraflar.
Buralar iyi. Şuraya tutacağız. Şunu açabilir miyim? Gel bakayım şuraya tut. Yaklaş yaklaş. Tamam. O iş tamam. Güzel oldu. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.